Vitatest kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Razer BlackShark V iki X isimli kadraja sığmayan kulaklığın paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Normalde benim kanalım gördüğünüz şu konsolla alakalı, psvita isimli konsolla alakalı bir YouTube kanalı. Ancak siz eğer abi bu kulaklık böyle güzel bir kulaklık merak ettik, detaylı bir inceleme yapar mısın derseniz bununla alakalı detaylı bir inceleme de yaparız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok büyük bir kutusu var. Ek olarak şunu söylemek istiyorum. Kamerayı birazcık şöyle bir kaldırayım. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben bu ürünü Sinerji bilgisayardan aldım. Yani ofisteydim arkadaşlar. Ürün geldiği zaman adamlar o kadar büyük bir kutuya koydu ki o kutuyu açıp içinden bunu aldım ve bunun tam iki katı kadar bir kutuydu arkadaşlar ve çok güzel paketlemişlerdi. Siz de eğer ürün almak isterseniz Sinerji bilgisayardan alabilirsiniz. Bu bir reklam videosu değildir bu arada. Tamamen e, kendim kişisel görüşümü söylüyorum arkadaşlar. Şöyle devasa güzel bir kutusu var. Ürünün en güzel özelliği arkadaşlar tam bir fiyat performans ürünü olması. Ek olarak ben Türkiye'de satılan hemen hemen her kulaklığın incelemesini izledim. Alacağım fiyat bandına, yani sıfırdan iki bin beş yüz T L'ye kadar olan bütün kulaklıklara baktım. Benim amacım iyi bir mikrofon olsun ve fiyat performans ürünü olsun. Eğer böyle bir ürün arıyorsanız arkadaşlar bin T L bandında bundan daha iyi bir kulaklık bulamazsınız. Ek olarak Ratings diye bir site var. Oradan da ben incelemelerine baktım arkadaşlar. Bu kulaklığın da verilen puanları yüksekti. Yani mikrofon tarafında da hem rakip olarak Logitech'in hem SteelSeries'in cihazlarından daha iyiydi arkadaşlar. Zaten Game Power gibi, Rampage gibi ürünlerin incelemelerini ben bulamadım oradan. O yüzden o konuda da bir şey diyemeyeceğim. Ha, eğer daha iyi bir mikrofon olan Rampage ve başka markaların, yani o sitede bulunmayan markaların ürünleri varsa da ona da bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Ben Razer'ın ürünlerini beğeniyorum. O yüzden Razer'ın ürününü de almak istedim. Şuradan e, burası çıt çıt mı değilmiş. Hemen bıçağımızı da alalım. Şöyle bir açayım ben arkadaşlar. Açmaya çalışıyorum. Kamerayı da titrettik. Evet, harika. Şuradan. Yani adamlar gerçekten çok güzel paketlemişler. Hem Razer tarafı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kamera gitti. Evet. Burada Sinerji bilgisayarın Ee, şey yok. Pardon. Ben içinden fatura çıkar zannettim de fatura zaten yanında. Bu şey arkadaşlar, kullanım kılavuzu, bu da garanti belgesiymiş. Birazcık yanıldım. Ondan sonracığıma şöyle çok acayip büyük bir kutusu var. Yani çok fena acayip bir beklenti içerisindeyim. Şurada bir tane ipimiz var. Şöyle çekiyoruz. Açılıyor. Ve o güzel kulaklığı çıkartıyoruz derken bu neymiş? Şöyle bir tane kağıt çıktı arkadaşlar. Şöyle güzel bir kağıt. Ne olduğunu tam bilmiyorum. Burada bir şey var. Kare kod var. Muhtemelen bir yazılımdır arkadaşlar. Evet, şurada bir tane güzel bir belgemiz var. Bu da herhalde kullanım kılavuzu. Aynen, kullanım kılavuzu arkadaşlar. Ya ürün zaten tak çalıştır ürün ama bununla alakalı bir yazılım varmış arkadaşlar. üç buçuk milimetre bu arada ürün. Yani U S B değil. Ee, yedi nokta bir var. Sanal surround var. Yani ben sanal olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani fiyatı için de zaten öyledir diye düşünüyorum. Burada özellikleri yazıyor arkadaşlar. Ee, şu ikincisi çok önemli benim için. Şu özellik. Yani iyi bir mikrofon olduğuna ben inanıyorum. Yani verdiği ses çok temizmiş. Bir de mikrofon ucunda da sünger var. Adamlar mikrofonuna güveniyor arkadaşlar. E, kutusunda da şöyle e, bilgilendirmeler var. Yani yandaki yazılan özellikleri, buradaki özellikleri şurada detaylı bir şekilde anlatmışlar. E, bu tarafta Razer yazımız var. Burada da normal kapağımız var. Yine de şurada mikrofon var. Burada da Discord sertifikası varmış ürünün arkadaşlar. E, kameraya bir türlü sığdıramadım. <laughs> Yani çok büyük ürün o yüzden. Evet, kutunun içinden kutu çıkıyor ve burada bizi kulaklığımız karşılıyor. Kulaklığımızı alalım. İçinden başka bir şey çıkıyor mu? Bir tane kutu gibi bir şey var. Bu içinde bir şey var mı diye bir bakalım. Muhtemelen bir şey yok arkadaşlar. Şurada da bir tane e, korumak için bir süngerimiz var. Yani şunu da çektim. Aynen, bunun içinde de bir şey yokmuş. Evet, şurada kulaklığımız var. Güzel bir e, tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir şeyin içinde paketlenmiş durumda. E, şurada şöyle cırcırını açıyoruz. Çok amatör bir video olduğunu farkındayım. <laughs> Kusuruma bakmayın. Evet, içinde şu an bir şey yok. Evet, güzel bir mikrofonumuz var.
Ondan sonra şurada da kablomuz var. Dediğim gibi arkadaşlar üç buçuk milimetre var. E, U S B'den e, şey yok. E, ses vermiyor arkadaşlar. Bunları paketimize koyduk. Ek olarak güzel bir şöyle, ya ben böyle detayları çok seviyorum arkadaşlar. Razer bir tane taşımak için, saklamak için bir tane güzel bir torba vermiş bize. Kumaş, siyah ve yeşil detaylarını zaten ben beğeniyorum. Yani e, çocukluğumdan beri bu markanın ürünlerini çok beğeniyorum. Ve çok özeniyorum arkadaşlar. E, mikrofonumuz çıkmıyor. E, ve ağza doğru şöyle yönlendirebiliyoruz arkadaşlar. Onun dışında şurada bir ayar var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sesle alakalı bir şey olabilir. Emin değilim. Yanlış bilgilendirmek istemem. Ee, şurada güzel bir şey var. Süngerimiz var e, kafa için. E, gerçekten yumuşak olduğunu düşünüyorum. Sürgü var mı buradan çekmeli? Evet. Uzuyor. Kısalıyor arkadaşlar. Ee, ama şöyle bir durum var. Ee, şurası sabit. Şuradaki e, şey sabit arkadaşlar. Demir sabit. Bu hareket ediyor sadece. Şöyle hareket ediyor. Yani şu içine girip çıkıyor. Muhtemelen burası sondur. Uzunluğu sondur. Ee, kablosu da şöyle bükülüyor arkadaşlar. Kulaklığın dış yapısından devam edelim. Burasını, şuradaki kısmı arkadaşlar beğendiğimi söylemiştim. Gayet rahat olduğunu düşünüyorum. Şuradaki yüzeyi güzel bir plastik, sert bir plastiğimiz var. Şu kısım çok önemli. Şurada güzel deri olduğunu düşünüyorum. Deri kulaklık süngerlerimiz var ama bu deri birazcık farklı bir deri. Nasıl anlatayım size? Şöyle arkadaşlar. Şurası deri. Kulaklığın şu dış yüzeyi deri. İç yüzeyi kumaş arkadaşlar. Ben daha önce böyle bir kulaklık görmedim ve işin garibi arkadaşlar şöyle. Şimdi şurası deri. Şurası kumaş. İç kısmı deri arkadaşlar. Şurası da kumaş. Ya çok garip bir kulaklık. Ama çok iyi bence yani. Ne bileyim acayip. Belki de böylesi iyidir. Şurada iki parça kablomuz var. Çekiyoruz arkadaşlar. Bu laptoplar için. E, tek jack. Bu combo jack için arkadaşlar. Şu da şunu takıp ucundan şöyle bağlayıp arkadaşlar. Dilerseniz eğer bilgisayarınızda mikrofon ve kulaklık girişi ayrıysa bunları ayrı bir şekilde buradan bağlayıp takabilirsiniz. Benim bilgisayarım laptop olduğu için muhtemelen böyle kullanacağım.
Bunun dışında şuradaki kabloyu bir açalım. Bakalım ne kadar uzunmuş. Onu da bir görelim. Yani gayet uzun arkadaşlar. Yani bir buçuk metre olduğunu varsayıyorum. Bir buçuk metreye yakın bir kablo uzunluğumuz var. Kablomuz his olarak e, plastik ama böyle kalın bir plastik. E, silikon ama tam silikon gibi de değil. Böyle silikon ile böyle plastik arasında bir şey. Kalın sert bir silikon hissi var arkadaşlar. Öyle demek daha doğru olur. Ondan sonra kulaklığımızın mikrofonundan bahsetmiştik. Şurada güzel bir Razer logomuz var. Burası sert plastik demiştik arkadaşlar. Kulaklığın pedleri beni çok şaşırttı. Neden böyle bir şey yapmışlar onu da bilmiyorum. Ama belki de yani iyi bir şeydir bu. Çünkü yani ben yıllardır arkadaşlar bilgisayarda oyun oynarken L G G üç kulaklığı kullanıyorum. Arkadaşlar ben yıllardır şu kulaklıkla oyun oynuyorum. Şöyle L G yazımız var. Ondan sonra şöyle bir mikrofonu var kulaklığın. Yani belki aranızda on yaşında, on bir yaşında olan arkadaşlarımız vardır. Bu kulaklık sizle yaşıt arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Ve e, yeni bir kulaklık almamın sebebi de bilgisayarımda oyun oynarken mikrofon ihtiyacım oluyor. Harici mikrofon da almak yerine güzel bir oyuncu kulaklığı almak istedim. E, bu videoda size kulaklığın paketinden neler çıkıyor, kulaklığın hissi nasıl. E, bu arada başımda da bir denemek istiyorum rahatlığını. E, kulaklık arkadaşlar e, e, gayet sesimi kesiyor yani. Kendimi çok duymuyorum. Yani iç sesimi daha çok duyduğumu söyleyebilirim. Kulaklığın o kulaktaki bıraktığı his çok acayip. Yani rahat bir hissi var. Yani beklediğimden daha rahat olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Mikrofon da ağzıma kadar gelebiliyor. Onu da ayarlayabiliyorum. Şeyi merak ediyorum. Şu kulaklık şöyle yan dönebiliyor mu? Ha. Kulaklık arkadaşlar şöyle yan dönemiyor. Yani böyle kalıyor. Bunun formu bu şekilde. İttiğimiz zaman evet, ittiğimiz zaman da dönmüyor. Yani kulaklığın şöyle bir e, mesafesi var. Yani en fazla şu kadar hareket ettirebiliyoruz. Kulaklık sağa sola dönmüyor. Boynunuza asmanız pek mümkün değil gibi düz bir şekilde koyacaksınız. E, şurada da Razer yazımız var. Buyurun arkadaşlar. Başta söylediğim gibi bir fiyat performans ürünü. Üründen performans açısından güzel şeyler beklemek doğrudur. Ee, güzel bir mikrofonu ve iyi bir ses performansı olduğunu düşünüyorum. Testlerinde verilerine zaten baktım. Ratings ile alakalı da ben kulaklığı incelemesinde açıklamalar kısmına eklerim. Ürün linkini de eklerim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Kulaklığı bir haftadır kullanıyorum. Size deneyimlerimi kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Şu an mikrofon testindeyiz ve mikrofonun ne kadar iyi olduğunu deneyimlemenizi istiyorum. Dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Bu kısmı neden çektiğimi size kısa bir şekilde anlatayım. Malumunuz ekonomimiz birazcık çalkantıda olduğu için her şeyin fiyatı anormal bir şekilde ya artıyor ya sabit kalıyor. Yani kestiremiyoruz. O yüzden bu kulaklığı eğer almayı düşünüyorsanız en azından bu kısmı da videonun devamını ekleyeyim ki içiniz rahatlasın. Belki almaktan vazgeçeceksiniz, başka modellere yöneleceksiniz. Çünkü kulaklığın olumlu ve olumsuz yanları var. O yüzden, e, şu anlık ben kulaklıktan memnun olduğumu söyleyebilirim. Alınabilir mi? Alınabilir. Daha iyi seçenekler var mı? O konuda tam emin değilim ama en azından araştırdığım, edindiğim bilgilere göre kulaklığın iyi bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Şu an, e, mikrofon testindeyiz söylemiştim. Yanında bir vantilatör var. Ve vantilatör üç katmandan oluşuyor. Yani s-, gürültü açısından. Pervaneler üç farklı hızda çalışıyor. Adım adım size göstereceğim. Şu anda birazcık esinti var. Yani hem sağdan ses gelecek hem soldan ses gelecek. Ee, şu an vantilatör ile aramda yaklaşık on beş santim mesafe var. on beş yirmi santimlik mesafe var. Şu an, e, birinci seviyede çalışmakta. Mikrofonu nasıl, e, sesi nasıl duyuyorsunuz arkadaşlar? Ben, e, bu seviyede hiç çalıştırmadım ama belli bir noktada sesi en azından gürültüden ayırdığını düşünüyorum. Şu an ikinci kısma geçiyoruz. İkinci kısımdayız arkadaşlar. Birazcık daha şiddet arttı. Şu an ses nasıl geliyor? Memnun musunuz? Mikrofonu sizi etkiledi mi? Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şu an üçüncü kısma geçiyorum. Kulaklığın olumsuz yanlarından bahsetmek istiyorum. Açıkçası olumsuz tarafları benim bir tık canımı sıktı. O yüzden, e, bu kısımdan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Evet, birazcık saçmaladım. Böyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Maksat mikrofon testi olsun. Evet, vantilatörü de kapattım. Yandan biraz esinti var. E, durum bu şekilde arkadaşlar. Yani mikrofon beni, e, tatmin etti. Kulaklığı bin T L'ye aldım. Yani bin T L için alınabilecek, e, makul cihazlardan biri olduğunu düşünüyorum. E, bunun dışında kulaklığın olumlu yanlarından bahsetmem gerekirse, e, Kulaklık ses açısından, yani direkt e, kulaklık sesin temizliği, sesin rengi açısından, sesin gerçekçiliği açısından yeteri kadar bir e, doygunluk veriyor. Yani müzik dinlerken ya da e, bir video izlerken kesinlikle keyif alıyorsunuz. Ancak e, bu kulaklığın bir müzik kulaklığı olmadığını ve bir müzik kulaklığı kadar o sesin rengini, o arkadaki çalan o enstrümanların e, nasıl ayırt edildiğini falan duyamayabilirsiniz. Çünkü ses bir tık böyle bir tık e, şey geliyor, böyle pes geliyor. Çünkü bir e, gaming kulaklık olduğu için size o bası vermek zorunda. Çünkü o bas sayesinde arkadaki o ayak adımlarını duyabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten bir oyuncu kulaklığı. Siz de oyuncu kulaklığı almayı düşündüğünüz için muhtemelen bu videoyu izliyorsunuz. Ee, olumlu yanları bu şekilde. Olumsuz yanlarından bahsetmem gerekirse arkadaşlar, kutunun içerisinden şöyle bir kağıt çıkıyordu. Zaten ben e, size bahsetmiştim. Bu kağıt arkadaşlar Razer'ın yedi nokta bir Surround Sound isimde bir yazılımı var. Bu yazılımı kullanmanız için gerekli, ancak e, bu yazılımı kullanmak için arkadaşlar birkaç adım yapmanız gerekiyor ve ben bunları yapmama rağmen başaramadım. Onu da size şöyle göstereceğim. Burada bir Q R kod var. Şu Q R kodu okuttuğunuz zaman arkadaşlar böyle bir site açılıyor. Bu siteye girdikten sonra bir kayıt işlemleri falan yapmanız gerekiyor. Öncelikle şuradan yazılımı indiriyorsunuz. Yazılımı indirdikten sonra arkadaşlar şöyle bir kısım geliyor. Bakın şöyle bir kısım. Bu kısımda şöyle bir video var. Bu kısımda arkadaşlar normal burada indirme yaptınız. Geldiniz buraya. Buradan da e, giriş bilgilerinizi girdikten sonra şöyle bir kısımda karşılaşıyorsunuz. Bu kısımda arkadaşlar birazcık ilerletelim. Buradan bilgisayara girip, yani ayarlara girip ayarlardan arkadaşlar burada speakers tarafında, speakers kısmından bunu seçmeniz gerekiyor. yedi nokta bir Surround Sound kısmını seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra otomatik bir şekilde burada cihazı yazılım görüyor ve yazılım gördükten sonra siz kurulumu tamamlıyorsunuz. Bir aktivasyon kodu yazmanıza gerek kalmıyor. Fakat ben bunu yapmama rağmen çalışmadı. Defalarca uğraştım. Defalarca uğraştım. Başaramadım arkadaşlar. Daha sonra gittim. E, forumlara yazdım. Forumlara baktım. Araştırma falan yaptım. E, bazı kişiler Razer'ın Synapse diye bir yazılım varmış. Bu yazılımı kullanmalarını öneriyormuş. Ve bu yazılım sayesinde bu sorunu çözdüklerini söylediler.
E, ben baktım ve yapamadım. Eğer siz bunu yaptıysanız yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben yapamadım. Benim açımdan bu bir olumsuz. Çünkü yedi nokta biri kullanamıyorum. Normal e, e, Realtek'in bu driver'ı sayesinde cihazın içerisindeki sürücülerden gelen e, bu manyetik sesi duyuyorum. Herhangi bir şekilde bir yazılım e, değmemiş. Tamamen kulaklığın saf sesini duyabiliyorum. E, ancak oyun performansınızı arttırmak için yedi nokta biri kullanmak istiyorsanız bu durumdan belki bir ihtimal mahrum kalabilirsiniz arkadaşlar. Bu bence olumsuz bir durum. Çünkü ben yedi nokta bir, e, aslında kullanabilirim diye düşündüm. Çünkü F P S oyunlarını seviyorum. Çok oynuyorum. O yüzden, e, bu benim canımı sıktı diyebilirim arkadaşlar. E, za-, zaten bu durum dışında ne söyleyebilirim olumsuz olarak? E, oyun oynarken hiçbir şekilde bir rahatsızlık duymadım. Yani oyun oynarken, e, gerçekten keyif aldım. Kulaklığın bu kulaktaki hissi gerçekten kaliteli. Yani kulağınıza değdiği kısmın kumaş olması ve etrafın deri olması güzel bir detay. Mikrofonun da böyle bir sünger olması güzel bir detay. Onun dışında mikrofonun içine girmemesine rağmen yani çok rahat bir şekilde şöyle hareket ettirebilmeniz çok güzel bir detay. Bunlar güzel detaylar arkadaşlar. Kulaklığın pedinin yumuşak olması ve hafızalı olması güzel bir detay. Ondan sonra bu sürgülü yapısının olması ve rahat bir şekilde oturması, kulağınızı kaplaması güzel. E, yazın, e, yaz şartlarında oynamama rağmen belli bir seviyede terletiyor. Çok daha terleten kulaklıklar var, kullanmıştım. O yüzden sizi belli bir seviyeye kadar terletebiliyor arkadaşlar. Ee, diyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım, e, aklınızdaki bazı olumsuz detayları ya da olumlu detayları bir şekilde size sunabilmişimdir. Dediğim gibi kulaklığın ses rengi çok güzel. Kulaklık, e, sürücülerinden gelen o manyetik ses çok güzel. Çok temiz bir sesi var. Yani güzel bir şekilde müziğinizi dinler, güzel bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz. Güzel bir şekilde video izleyip film izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ancak işi profesyonel noktaya taşıdığınız zaman bu yedi nokta bir eğer kullanamıyorsak bu kulaklığın rakiplerinden bir noktada daha, e, geri kalmasına, ancak çok kaliteli bir mikrofon olduğunu düşündüğüm için bu da sizi ön, e, kısımlara ilerlettiğine, yani diğer seçenekleri önüne taşıdığını söyleyebilirim. Onun dışında mikrofona Discord sertifikası var. Bu da çok güzel bir detay. Sonuçta biz oyunları Discord'da haberleşerek oynuyoruz artık. Yani başka platformları pek kullanmadığımız için o yüzden bu noktada da güzel. Ee, diyorum ve videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.